Hepinize merhabalar arkadaşlar. 4. sınıf İnsan Hakları ve Yurttaşlık dersimizin 2. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Çok güzel bir şekilde hazırlanacağız ve yazılılarımızdan en yüksek notu almayı hedefleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Hemen gördüğünüz gibi eşleştirmelerle başlayalım. İnsanı diğer canlılardan ayıran özelliklerdir demiş. Yan tarafa bakalım, yan tarafta görelim. İnsanı diğer canlılardan ayıran özellikler nelerdi? İnsan düşünen bir varlıktı. Sosyal bir varlıktı ve duyguları olan bir varlıktı. Bu da insanı diğer canlılardan ayıran özelliklerdi. İnsanı insan yapan nitelikler nelerdi? İnsan tamam düşünen, sosyal ve duyguları olan bir varlıktı. Bu bizi diğer canlılardan ayırıyordu. İnsanı insan yapan bazı nitelikler vardı. Bunlar da sevgi, saygı, yardımlaşmaydı, vefa, dayanışma ve duyarlılık. Bunlar neydi? İnsanı insan yapan niteliklerdir. Başkalarının yaşama şekline müdahale etmeden kendi yaşamımıza yön verme özgürlüğüne ne isim veriyoruz? Başkasının yaşama şekline müdahale etmiyoruz. Ancak kendi yaşamımıza yön verme özgürlüğümüz var. Bu nedir? Haktır. Evet. Yaşama hakkı, vatandaşlık hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, özel yaşamın gizliliği, kişi dokunulmazlığı, din ve vicdan özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü. Bunlar nelerdir? Bunlar bizim temel haklarımızdır. Peki devredilemez, vazgeçilemez ve dokunulamaz. Bunlar neydi? Bunlar da temel haklarımızın özellikleriydi. Bu biraz önce saydığımız temel haklarımızın özellikleri neler? Devredilemez. Devredemiyoruz bir başkasına. Bu haklarımızdan vazgeçemiyoruz. Vazgeçilemez ve bu haklarımıza nedir? Dokunulamaz. Eğitim, oyun, dinlenme, istismar ve ihmalden korunma, sağlık, beslenme gibi buna benzer haklar hangi haklardandır? Bildiğiniz gibi çocuk haklarıdır bunlar. İnsanlar arasında ayrım bulunmamasına ne denir? İnsanlar arasında ayrım bulunmuyor. Bu ne? Neyin tanımıdır? Eşitliğin tanımıdır. Evet, şimdi de yukarıdaki tabloya bakalım. Bunlardan hangileri hak, hangileri sorumluluktur? Onları işaretleyelim. Yaşama bir hak mıdır, sorumluluk mudur? Yaşama nedir? Bir haktır. Çevremizi temiz tutmak. Çevremizi temiz tutmak ise bizim nedir? Bir sorumluluğumuzdur. Yeterli ve dengeli beslenme.
Yeterli ve dengeli beslenme de yine insanlar ve çocuklar için nedir? Bir haktır. Odamızı temiz tutmak. Odamızı temiz tutmak bizim bir yerine getirmemiz gereken sorumluluğumuzdur. Seçme ve seçilme, bu da yine nedir? Haktır. Şimdi yine eşleştirme yapıyoruz. Kişinin herhangi bir zorlama olmadan kendi düşüncesine dayanarak karar vermesine ne isim veriyoruz? Kişi herhangi bir zorlama olmadan kendi düşüncesine göre karar veriyor. Bu özgürlüktür. Ancak özgürlüğün istisnası neydi? Başkalarının özgürlüklerine, başkalarının haklarına zarar verilmemesi şartı vardı. Hak ve özgürlüğümüzün ihlal edildiği durumlarda yardım alabileceğimiz kurum ve kuruluşlar nerelerdi? Kamu Denetçiliği Kurumu'na bu durumda başvurabiliyorduk. Bir diğeri okul meclislerine. Bir diğeri il ve ilçe insan hakları kurumuna. Bunlar haklarımızın ve özgürlüklerimizin ihlal edildiğinde yardım alabileceğimiz kurum ve kuruluşlardır. İnsanların verdiği kararların sonuçlarına katlanması ise nedir? Bir sorumluluktur. Haklı ile haksızın ayırt edilmesi. Hakkı olana hakkının verilmesi. Bu neydi? Adaletti. Haklı ve haksızın ayırt edilmesi de adalettir. Evet, şimdi yine bir tablo görüyoruz. Buradaki gördüğümüz kelimelerin fiziksel özelliklerimizi mi, duygusal özellik mi, düşünsel özellik mi olduğunu işaretleyeceğiz. Şimdi ten rengi. Ten rengi nasıl bir özelliktir? Fiziksel özelliktir. Çünkü insanın dış görünüşünde olan bir özellik olduğu için fizikseldir. Fikir üretmek. Fikir üretmek ise nasıldır? Düşünsel bir özelliktir. Düşünerek fikir üretiyoruz. Boyumuz, yine boyumuz bizim fiziksel özelliğimiz. Üzülmek. Üzülmek de yine duygusal bir özelliktir. Çünkü insan duygulanınca üzülür veya sevinir. Saç ve göz rengi yine fiziksel bir özelliktir. Düşünmek. Düşünmek ise düşünsel bir özellik. Kilomuz tabii ki fiziksel özelliğimizi gösterir. Mutlu olmak, bu nedir? Duygusal bir özelliktir. Sorgulamak, bir şeyin doğruluğunu veya yanlışlığını sorgulamak ise yine düşünsel bir özellik. Yüzümüzün şekli yine dış görünüşümüzle ilgili olduğu için fiziksel özellik. Sevmek, sevmek de yine duygusal bir özelliktir. Duygularla yapılan bir davranıştır.
Evet, şimdi bir soruyla devam edelim. Bir ülkede eşitlik ve adalet yoksa neler olmaktadır? 1. Hak ve özgürlükler çiğnenir. Bu doğru mudur? Evet, bir ülkede eşitlik ve adalet yoksa herkesin hak ve özgürlükleri çiğnenir. Düzen bozulur. Tabii ki adaletin olmadığı bir yerde düzen de olmaz. Güvensizlik duygusu artar. Evet, eşitlik ve adalet yok. Zaten kimse kimseye güveni kalmaz ve güvensizlik duygusu artar. O zaman nedir? Her üçü de oluyor. Her üçünün de olduğu şık C şıkkıdır. 1, 2 ve 3 doğrudur. Evet, şimdi kavramlar eşleştirmelerle devam edelim. Aşağıdaki kavramlar ile anlamlarını eşleştiriniz denmiş. Bakalım, istekleri, düşünceleri karşıt olan iki kişiden ya da iki topluluktan her birine ne isim veriyoruz? Düşünceleri farklı, istekleri farklı, karşıt iki taraf diyoruz değil mi? O zaman bu nedir? Taraftır. İki ya da daha çok tarafın düşünce ve amaçları arasında ayrılık yaşanmasına ne isim veriyoruz? Taraflar arasında bir ayrılık var. Buna ne diyoruz? Anlaşmazlık. Duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkasına aktarılmasına ne isim veriyoruz? Yan tarafa baktığımız zaman duygu, düşünceleri, bilgileri bildiğiniz gibi iletişim yoluyla başka kişilere aktarabiliyoruz. Kendisini karşı tarafın yerine koymak ve olaylara onun bakış açısıyla bakmaya ne isim veriyoruz? Ona da empati diyoruz değil mi? Empati kurmak, kendimizi başkasının yerine koyuyoruz. Herhangi bir davranış yaparken onun yerinde olsak nasıl davranırız? Bu düşünce empati kurmaktır. Taraflar arasındaki anlaşmazlıkların ortadan kaldırılması yoluyla birliğin sağlanmasına ne isim veriyoruz? İki taraf arasında bir anlaşmazlık vardı. Ancak bu anlaşmazlığı ortadan kaldırıyoruz, bir orta yol buluyoruz ve bir birlik sağlıyoruz. Buna da ne isim veriyoruz? Tabii ki uzlaşı. Şimdi devam edelim. Tabloya bakalım. Burada tabloda bazı bilgiler veriliyor. Uzlaşı gerektirir mi? Uzlaşı gerektirmez mi? Bunları işaretleyeceğiz. Toplumsal yaşamı düzenlemek için oluşturulmuş yasalar, yönetmelikler ve kurallar uzlaşı gerektirir mi, gerektirmez mi? Tabii ki yasalar, kanunlar, yönetmelikler uzlaşı gerektirmez. Çünkü konulmuş bazı kurallar vardır. Onlar konusunda uzlaşı yapamıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte hangi oyun oynayacağımız. Bir arkadaş grubumuz var ve arkadaş grubumuzda hangi oyunu oynayalım konusunda karar vermede uzlaşı gerektirir. Çünkü birbirimizle bilgi alışverişi yaparız. Ben başka bir oyun oynamak isterken arkadaşım başka bir oyun oynamak isteyebilir. Orta bir yolu bularak uzlaşabiliriz.
Hangi kitabı okusam diye düşünüyorum. Hangi kitabı okusam? Burada kendimi ilgilendiren bir konu olduğu için herhangi bir uzlaşı gerektirmiyor. Kendim karar verebiliyorum. Trafik ışık ve işaretlerine uyma konusu. Bunda nedir? Herhangi bir kurallar vardır. Trafik ışıklarına ve işaretlerine uymamız gerekir. Uymadığımız takdirde yaptırımı vardır. O zaman bu nedir? Uzlaşı gerektirmeyen bir durumdur. Ailemizle hangi filmi izleyeceğimize karar vermek. Ailemizle birlikte oturuyoruz. Hangi filmi izleyeceğimize karar verme konusunda tabii ki uzlaşı gerektirir. Çünkü aile bireyleri başka bir filmi izlemek isteyebilir. Orta yolu bulmaya çalışmamız da uzlaşı gerektiren bir konudur. Okula öğrencilerin giriş çıkış saatleri. Bizim tartışmaya açık olduğumuz bir konu mu? Uzlaşı gerektirmeyen bir konu. Çünkü okul idaresince veya Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen giriş çıkış saatleri var. O zaman bu nedir? Bazı yönetmeliğe dayandığı için uzlaşı gerektirmez. Evet, şimdi de doğru yanlış cümlelerle devam edelim. Aşağıdaki ifadelerde doğru olanlara D, yanlış olanlara da Y harfi yazacağız. Günlük yaşamda anlaşmazlıkların çoğu insanların birbirini yeterince dinleyip anlamamasından kaynaklanmaktadır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. İnsanlar birbirini yeterince dinler ve anlarsa anlaşmazlıklar da ortadan kalkacaktır. Yalnızca kendimizi ilgilendiren konularda uzlaşı gerektirir. Sadece bizi ilgilendiren konular uzlaşı gerektiriyor muydu? Hayır, bu nedir? Yanlıştır. Sadece bizi ilgilendiren konularda uzlaşıya gerek yoktur. Anlaşmazlıkların uzlaşı ile sonuçlanması birlikte yaşama kültürüne olumlu katkı sağlar. Bu doğru mudur? Tabii ki. Eğer bireyler birbirleriyle uzlaşarak anlaşmazlıklarını çözerse birlikte yaşama kültürüne tabii ki olumlu katkı sağlamaktadır. Dolayısıyla bu doğrudur. Anlaşmazlıklar yaşadığımızda yalnızca kendi hakkımızı gözetmeliyiz. Bu doğru mudur? Bir konuda anlaşmazlık yaşıyoruz. Sadece kendi hakkımızı gözetmeliyiz. Bu yanlıştır. Sadece kendi hakkımızı gözetme yoluna gidersek bencillik yapmış oluruz. O zaman uzlaşamayız. Anlaşmazlıklarda da Hakkı gözetmek gerekiyor ama sadece kendimizi düşünmemeliyiz. Taraflar uzlaştıkları zaman birbirine karşı güven duyar, saygı gösterirler. Bu da doğrudur. Taraflar uzlaşıya varırsa birbirlerine güvenirler ve saygı gösterirler. Anlaşmazlıkların çözülmesinde empati kurmak olumlu katkı sağlar. Tabii ki de empati kurarsak, kendimizi bir diğer kişinin, karşımızdaki kişinin yerine koyarsak daha sağlıklı düşünürüz ve bu da anlaşmazlıkların çözülmesinde olumlu bir katkı sağlar. Doğrudur. Evet, şimdi de boşluk doldurmalarla devam edelim. Boşlukları yukarıdaki uygun kelimelerle dolduralım. Hukuk kuralları nasıl kurallardı? Hatırlayalım. Hukuk kuralları bildiğiniz gibi yazılı kurallardır. Gelenekler, görgü kuralları, din ve ahlak kuralları ise nasıldır? Yazılı olmayan kurallardır görgü kuralları. Ve hukuk kurallarına uyulmazsa ilgili kurumlar ne verir? Hukuk kurallarına uymazsak ilgili kurumlar ceza vermektedir. Yasalara uymanın bireyler ve devlet için zorunlu olmasına ne isim veriyorum? Yasalara uymak bireyler ve devlet için zorunludur. Bu nedir? Hukukun üstünlüğüdür. Bireylerin devleti, devletin de bireylere karşı görev ve sorumlulukları ne ile belirlenmiş? Bireyler devlete karşı sorumlu, devlet de bireylere karşı bazı görev ve sorumluluklar taşıyor. Bu yasalarla belirlenmiştir. Yazılı olmayan kurallara uymadığımız zaman dışlanma, kınama ve ne gibi yaptırımlarla karşılaşıyoruz? Yazılı olmayan kurallar vardı değil mi? Görgü kuralları, ahlak kuralları gibi. Bunlara uymadığımız zaman toplum tarafından dışlanma, kınama ve yukarıda görüyoruz ayıplama gibi yaptırımlarla karşılaşıyoruz. Kurallar bir toplumda zaman için ne gösterebiliyor? Yukarıda baktığımız zaman değişim kaldı. Kurallar bir toplumda zaman içinde değişim gösterebilmektedir.
Evet, şimdi yine bir tablo görüyoruz. Tabloyu uygun bir şekilde dolduralım. Doğru olana tik atalım. Şimdi bakıyoruz. Yazılı kurallar ve yazılı olmayan kurallar şeklinde ayrılmış. Görgü kuralları. Görgü kuralları yazılı kurallar mıdır? Yazılı olmayan kurallar mıdır? Görgü kuralları yazılı olmayan kurallardır. Hukuk kuralları ise nedir? Yazılıdır. Yasalarla, anayasayla belirlenmiştir hukuk kuralları. Dolayısıyla yazılı kurallardır. Gelenek ve görenekler ise yine yazılı olmayan kurallardandır. Anayasada geçen kanunlar, bakın anayasada geçen kanunlar diyoruz. Nedir? Yazılıdır bunlar. Yazılı kurallardır. Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşmamak. Bu nedir? Bir görgü kuralıdır değil mi? Toplu taşıma aracında yüksek sesle konuşmamalıyız ama bu nedir? Yazılı olmayan kurallardandır. Bayramlarda büyükleri ziyaret etmek. Bu da yine görgü kuralı, ahlak kuralı. O zaman ne yapacağız? Büyükleri ziyaret etmek de yine yazılı olmayan kurallara giriyor. Yönetmelikler. Yönetmelikler bir kurumda yine kuralların belirlendiği yönetmelikler de yazılı kurallardandır. Vergi vermek örneğin. Vergi vermek ise yine yazılı kurallardandır. Yardımsever olmak. Yardımsever olmak ise insanın içinden gelen bir görgü ya da ahlaki bir kural. Yardımsever olmak da yazılı olmayan kurallardandır diyebiliriz. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.